Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester sitemizde beraberiz. Ee, bugünlük çok fazla bir artış veya azalış göstermemiş arkadaşlar. Neyse. Ee, şimdi biz ortalamalara bakalım. Burada buy sinyal indikatörünün yanması hala umut verici gözüküyor arkadaşlar. Ee, şöyle güzel bir çıkış yakalamış. E, direnci de birazcık ihlal etmiş. Hem iki yüz günlük hareketli ortalamayı da biraz ihlal etmiş ama geri dönmesini bilmiş. Yani şöyle kırk altılı seviyeler, e, en gö-, yüksek gördüğü seviyeymiş. Şimdi aşağılarda bakalım, ortalamalar artık birbirine yakınlaşmaya başlamış. yirmi günlük hareketli ortalama ve elli günlük hareketli ortalama, e, yaklaşık olarak kırk nokta elli dört ve kırk nokta otuz ikiden geçmekte arkadaşlar. E, buralarda bir destek alma ihtiyacına doğru gidiyor gibi gözüküyor. E, gri alanımıza baktığımızda kırk doksan kırk iki yirmi dört arasında. Yukarıda da direnç olarak arkadaşlar kırk iki doksan altı ve kırk dört kırk dört gözükmekte. E, bugün denediği direnç de şu gri alanın en üstü olmuş arkadaşlar. kırk iki yirmi dört civarlarında olmuş. E, şöyle de bakarsanız yüz günlük hareketli ortalamaya de-, değermiş gibi yapmış zaten. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, buralardan bir destek alma ihtiyacına doğru gidiyor. Şu anlık bir pek bir endişeye mal verecek bir şey yok yani. Hoşça.